Merhabalar mini minnacık kuzularım benim. Kuzularım derim ben küçüklere. Sevmeyen var mı içinizde kuzularım denince? Bu hitabı beğenmeyen var mı? Eminim yoktur. Anneleriniz, babalarınız, dedeleriniz size kuzularım diyorlardır yani. Evet, siz benim minik kuzularımsınız. Şimdi ben kimim peki? Sümeyya öğretmen. Sümeyya öğretmen size güzel güzel derslerinizi anlatmak istiyor. Ya zaten biliyorsunuz siz, öğretmeninizden duydunuz eminim birçoğunu. Daha önce işlediniz ama unutmuş olabilirsiniz diye ben küçük küçük hatırlatmak istiyorum onları size. Eğlenceli bir şekilde anlatayım, oyunlaştırayım, sizi mutlu edeyim istiyorum. Belki de siz derste dinlerken çok yorgundunuz, uyuyakaldınız. Değil mi? Şimdi bu videoyu izlerken de uyuyakalırsanız ben çok üzülürüm ama. Neyse ki videomu tekrar tekrar izleyebilirsiniz uyuyakalsanız bile. Çok sıkıcı ders anlattığımı zannetmiyorum. Çok da güzel anlatacağımı düşünüyorum. Tam sizin yaşınıza göre. Beni izlerken sıkılmayacağınıza ben eminim. Başlayalım mı? Evet, ilk dersimiz Türkçe zıt anlamlı kelimeler. Zıt anlamlı kelimeleri ben hiç duymadım diyenler el kaldırsın. Göremedim, göremedim. Kaldır, kaldır, kaldır. Evet, bilmeyenler varmış galiba. Bilmeyenlerin ellerini gördüm ben. Onlar el kaldırdılar bana. Evet, şimdi ben o bilmeyenler için tekrar ediyorum. Bilenler için artık sıkılmazsanız izleyin, eğlenin en azından, değil mi? Çok çalışkanlar var aranızda, böyle boncuk boncuk bakıyorlar bana. Şimdi zıt anlamlı kelimeler neler acaba? Çok mu yabancı geldi? Zıt. Hmm, zıt. Sanki böyle karşıt, zıt, böyle birbirine ters duruyormuş gibi geldi değil mi? Zıt anlamlı kelime dediğimiz şey, birisi doğru derken öbürü yanlış ama doğru. Hayır yanlış. Ya doğru. Bana ne, bana ne doğru. Hayır hayır yanlış. Sen bilmiyorsun. Çünkü onlar birbirine zıt, hiç anlaşamazlar.
Ben çok büyük olmak istiyorum. Hayır, küçük kalmak istiyorum.
Bu büyük olmak istiyor. Bu küçük kalmak istiyor. Bu büyük kocaman parmaklar olacak. Büyüyecek, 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 büyüyecek. Büyük. Bu da küçücük, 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 küçücük olacak. Küçük. Yine zıtlaştılar. Ya bir kere de anlaşın ne olur. Sen ona, o sana, sen ona, o sana. Hep zıt gidiyorsunuz. Olmaz. Ama yine zıtlaşacak bir şey buldular. Bu sefer ne mi?
En sevdiğim renk siyah.
Hı.
O da renk mi? Ben beyazı seviyorum. Ne demek beyaz? Siyah, siyah. Hayır, beyaz, beyaz.
Yine çarpıştılar. Yine zıtlar, yine karşıtlar. Arkadaşım hiç mi anlaşamazsınız siz? Sen tutturdun siyah, sen tutturdun beyaz. Olmaz ki bu kadar zıtlık. Yine buldular zıt olacak bir şey.
Ben çok usluyum.
Akıllı mı akıllıyım. Uslu çocuk olmayı seviyorum. Ben usluyum.
Ben uslu çocuk olmayı sevmiyorum. Yaramazlık yapmayı seviyorum. Yaramazım ben, yaramazım ben.
Kırarım, dökerim, dağıtırım.
Uslu çocuk olmazsan annem çok üzülür.
Hayır, yaramazlık yapmazsam babam çok üzülür.
Hayır, babam da üzülür.
Üzülmez, babam yaramaz çocukları seviyor.
Sizde de öyle mi? Babanız yaramaz çocukları mı seviyor? Anneniz uslu çocukları mı seviyor? O uslu, o yaramaz. Evet, yine sorunlar yaşadık. Bakalım bu zıt anlamlı kelimelerle ilgili acaba başka neler olabilir? Şu anda her yer aydınlık. Aydınlık, ışık. Çok güzel. Bu aydınlığı çok seviyor. Evet, aydınlıkta önümü görürüm, rahat rahat gezerim. O yüzden aydınlığı çok seviyorum.
Ben aydınlığı sevmiyorum. Uyumak istiyorum, yoruldum. Sabahtan beri yaramazlık yaptım. Uyuyacağım ben. O yüzden karanlık olsun istiyorum.
Aydınlık olsun istiyorum.
Karanlık olsun istiyorum.
Aydınlık olsun istiyorum.
Karanlık olsun istiyorum.
Yine anlaşamadılar. Evet, onun istediği oldu ve gece oldu. Her yer gece. Karanlık, zifiri karanlık. Gece. İple çekiyor gündüz olmasını aydınlığı seven elimiz. Evet, nihayet sabah oldu. Gündüz başladı. Çok mutluyum, gündüz oldu. Çok mutluyum, gündüz oldu.
Ben çok mutsuzum. Hemen bitti gece. Hemen bitti gece.
O gündüzü sevdi, o geceyi sevdi. O gündüz ders çalıştı, akıllı oldu, uslu oldu, çalışkan oldu. O gündüz yaramazlık yaptı, uslu olmadı. Tembellik yaptı, çalışkan olmadı. Ve hep geceyi sevdi, gündüzü sevmedi. Çünkü o çok yaramazdı. Anladık mı çocuklar? Evet, şimdi size alıştırmalar yapacağız. Sorular soracağız. Bakalım anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Daha iyi fark edeceğiz. Anlamayanları annesine söylemeyeceğim. Beni dinleyip öğrensinler. Tamam mı? Ama anlayanlar da koşu koşu annesini öpsünler. Ben bu konuyu çok iyi öğrendim. Gel soruları beraber yapalım anne desinler. Olur mu? Anlamayanlar beni gizli gizli dinleyin, tamam mı? Kimseye söylemeyin. Şimdi soruları çözmeye başlayalım mı? Başlıyor muyuz? Ben akıllı çocuğum aracılığıyla size bir kelime söyleyeceğim. Zıttını yaramaz çocuğumuzla siz bulacaksınız. Tamam mı? Başlayalım mı? Ne yazıyor burada? Ne yazıyor? Akıllım ne yazıyor? Büyük. Hmm, büyük. Büyüğün zıttı nedir acaba? Yaramazım sen söyle. Büyüğün zıttı nedir? Bulamıyor musunuz? Büyük, zıttı, tabii anca yaramazlık, anca yaramazlık. Hiç akıllı durmadın ki bulasın. Sizce nedir? Büyük. Düşündü, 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 düşündü. O da beni gizli gizli dinledi. Bulacak eminim.
Küçük!
Evet, <laughs> bildin. Küçük. Yüksek. Sen söyle yaramaz. Hmm, alçak. Siz de buldunuz mu? Tabii ki buldunuz. Ben bulanları görüyorum. Aferin size. Evet, yenisi geliyor. Söyle akıllım.
Eski.
Hmm. Evet, evet, evet. Bu, bu, buldunuz hadi. Eski, yeni. Harikasınız. Şişman. Şişman. Şişman, seni bekliyoruz. Hmm. Şişman. Hmm. Zayıf. Aferin sana. Zayıf. Biraz düşünüyor çünkü çalışmadı çok. Ama eminim siz düşünmeden pat pat buldunuz. Acı. Aferin sana. Hmm. Hmm. Evet. Evet, bulacaksın hadi. Ha gayret.
Hmm, ben acıyı sevmiyorum. Tatlı.
Harikasınız. Evet, acının zıttı tatlı. Şimdi evde annenizin size vereceği testi çözüyorsunuz. Cevaplarını anne veya babanızla kontrol ediyorsunuz. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Çalışkan çocuklar her zaman mutlular.